Selamun aleyküm baba. Aleyküm selam oğlum, hoş geldin, otur şuraya. Oğlum ben senden bir şey isteyeceğim. Buyur baba. Oğlum bana yeni modern silah lazım, verir misin? Tabii ki baba. Oğlum silah getirin buraya. Baba daha fazlası yolda geliyor. Sağ ol oğlum, özür dilerim oğlum, bunu yapmak istemezdim. Merak etmeyin, sadece bayıldı. Şimdi Avrupa'dan intikam alacağım.